Afiyet olsun. Vallahi boşuna içiniz içinizi yiyor. Göreceksiniz ben yine haklı çıkacağım. Çünkü Avni Bey kötü bir şey yapmaz, yapamaz.
Erkek milletine günahım kadar güvenmem. Bu işin peşini bırakmayacağım.
Kolay gelsin.
Hoş geldin. Dur tahmin edeyim Leyla'cığım. Faturaları yatırmaya gittin ama acayip kuyruk vardı. Bekleye bekleye içim titredi. Isınmak için buraya geldin değil mi?
Bravo.
Ferhat, bütün bu bahaneler seni görebilmek için. Bu kızın kıymetini bileceksin.
Tamam, söz. Ne haber?
Sağ ol, senden.
İyi.
Gençler, kolay gelsin maşallah maşallah. <laughs> Ay, utandı utandı taze. <laughs> Eridini sokuyorum. Ay kusura bakmayın benim biraz sinirlerim bozuk da. Kocama kıllandım ya her şey bana batıyor. Hadi hadi siz beni boş verin geçin oturun şöyle. Hadi hadi rahat rahat sohbet edin çocuklar.
Tamam.
Nesi var?
Avni Bey'e takık.
Şu ilan meselesi.
Aynen.
Ya ne var bunda bu kadar büyütecek anlamıyorum ki. Belki adam bir şey gördü, sürpriz bir yer filan alacak.
Yo, alamazmış. Geçmişte mülk edinmekle ve taşınmakla ilgili kötü bir hikayeleri varmış. O yüzden Avni Bey böyle bir şeye kalkışamazmış. Diyor ki olsa olsa hayatında yeni biri var. Onunla gizli gizli görüşmek için ev tutuyor diyor.
Avni Bey.
Evet.
Şu hayattaki tek erkek Avni Bey olsa, dünyanın geri kalanında kadın olsa o yine de başkasına bakmaz.
Ben de bakmam.
Vallahi ne söyleyeyim, çok sevindim yani, hayırlısı olsun.
İnşallah inşallah. İsterseniz akşam beraber toplanıp konuşalım bu konuyu.
Çok iyi fikir. Hatta hanımların da fikrini alalım. Tabii bu konuda size Allah kolaylık versin Avni Bey. <laughs> Eğer okey verirlerse o zaman hemen yarın gidip firmayla temasa geçeriz.
Tamam.
Peki nerede toplanıyoruz?
Biz de toplanalım. Yani kalabalığa müsait bizim ev.
Tamam, kaç diyelim?
Bana kalırsa 9'dan sonra diyelim. Suzan işten anca dönüyor. Sonra bebek var, yemek var. İşte 9'dan sonra geliriz.
Tamam, 9'dan sonra bizdeyiz o zaman.
O zaman ben müsaade isteyeyim. Oğlan da sizde Firuze bakıyor. Leyla bırakmıştı onu. Onu alayım.
Yok canım, kalabilirsiniz, oturabilirsiniz. Biz müsaitiz.
Yok yok. Akşama nasıl olsa konuşacağız rahat rahat evde toplanınca. O zaman görüşürüz. Allah. Ay özür dilerim. İnşallah zarar vermedim.
Yok yok, önemli değil. Bu bizim reklam kampanyası için bize gönderilen örnek resimler.
Maşallah yani çok da güzel bir model bulmuşsunuz.
Vallahi biz de baktıkça içimiz gidiyor.
Yani hanımlar duymasın, Allah sahibine bağışlasın yani. Ne demişler? Kimisi yaşar, kimisi de böyle çerçeveletip resmine bakar. <laughs> Hadi akşama görüşürüz.
Ya resim sizde kalabilir, alın.
Oh, Sadık Bey, benim reklama ihtiyacım yok.
Git başımdan.
Bu kadar uzun zamandır ne sihiri arıyor böyle?
Kimseye söylemek istemediğine göre özel bir sihir olmalı ama ne?
Anlamaz mısın sen? Çekil dedim.
Periliçem, bence eski kocasıyla karşılaşmak onun canını yaktı. O eski yarası bir daha acımaya başladı.
Yani?
Yani sanıyorum Periliçem her ne sihir arıyorsa Bekri amcadan kurtulmak için değil, bu yaradan kurtulmak için arıyor.
Çekilsene ensemden. Nihayet!
Anne nereye?
Sihir yapmak için müsaadenle odanı kullanacağım.
Ben de gidiyorum.
Aa, anne olur mu hiç öyle şey? Sen bilmiyor musun? Anneannem sihir yaparken rahatsız edilmekten hiçbir zaman hoşlanmamıştır. Bak.
Anne.
Dur. Anne rahat dur.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.